İzmir'de son günlerde gündemi meşgul eden Başbakan Erdoğan'ın Sky Televizyon'un haberi mecliste değerli izleyenler, restorasyon sebebiyle 2 yıldır kapalı tutulan İzmir Atatürk Müzesi'ni gündeme taşıyan Sky Televizyonu büyük ses getirdi. Sky TV'de yayınlanan haberin ardından İzmirlilerden büyük tepki gören müze için Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Musa Çam da ayaklanarak bir soru önergesini meclise taşıdı.
Geçtiğimiz günlerde Sky TV olarak yayınladığımız Atatürk Müzesi İzmir'de bomba etkisi yarattı. Müzenin restorasyon sebebiyle kapalı olduğu söylenirken İzmirliler buna inanmadığını belirtmişti.
Şimdi Atatürk Müzesi İzmir'in simgelerinden bir yeri. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı İzmir'de sonuçlandırıyor. Bunun akabinde 2 senedir eğer onun kapalı olması gerçekten İzmir adına üzücü bir şey. Yani bunu kabullenmek mümkün değil. Çünkü burada tarihi eser olarak kullanacağımız tek bir yer var. O da Atatürk Müzesi. Bu Atatürk Müzesi'nin kapalı olması İzmir'e yakışır mı? Yakışmaz.
Çok çirkin bir şey. Kim kapatmış? Bilmiyorum.
Restorasyon sebebiyle 2 senedir kapalı.
Çok uzamış yani. Çok kısa sürede. Ben geçenlerde Selanik'teydim. Selanik'teki Atatürk'ün evi de kapalıydı.
Hiçbir bilgimiz yok ama üzücü tabii ki. Bu kadar bir süre olmaması gerekir restorasyonun. En kısa sürede açılmasını isteriz.
Restorasyon veya benzeri sebeplerle Atatürk'e ait değerler, eserler bir şekilde minimize ediliyor ya da yastık altı ediliyor. Ben restorasyon olduğuna inanmıyorum bir Atatürkçü olarak. Kınamak bir anlamı ifade etmiyor. Kınasak ne yapacağız? İktidar bildiğini okuyor.
İzmir'e yakışmayan bir durum bana göre. Atatürk Müzesi, ben taksiciyim. Limana gelen gemiler, turistler indiğinde broşür dağıtılıyor. Bu broşürlerde Atatürk Müzesi'nde yeri var, anlatılıyor ne gibi konuma sahip olduğunu. Buraya gelirken turist tabii ki yani görmek istiyor Atatürk Müzesi'ni. Biz kendilerine işte tadilatta olduğunu, yani kapalı olduğunu söylemek zorunda kalıyoruz. Tabii ki bu İzmir için bana göre utanç verici bir durum. Yani bir an evvel buranın bitmesi gerekiyor. Ziyarete açılması gerekiyor.
Çok sinirlendiğimiz bir konu. Tadilat bahanesiyle kapatılmış. Evet, geçenlerde Atatürk Düşünce Derneği sanırım imza kampanyası başlatmıştı. İmza da verdik. Sonucu bekliyoruz.
Atatürk'le ilgili her şeyi kapatmak istiyorlar zaten. Ama çok da başarılı olacaklarını düşünmüyorum ben. Yakında açılır umarım.
Yapılan haberin ardından harekete geçen CHP İzmir Milletvekili Musa Çam'ın meclise soru önergesi göndermesiyle konu tekrardan gündeme geldi. İzmirliler şimdi yetkililerden gelecek yanıtı bekliyor.
Evet değerli izleyenler, konuyla ilgili soru önergesi hakkında bilgi almak üzere CHP İzmir Milletvekili Sayın Musa Çam sanıyorum hattımızda. Telefonumuz hazır mı? Bağlantımız hazır mı? Efendim iyi akşamlar dileyelim Sayın Musa Çam.
İyi akşamlar. İyi yayınlar diliyorum.
Efendim teşekkür ediyoruz efendim. Soru önergesiyle ilgili neler söylemek istersiniz? Geçtiğimiz günlerde Sky Televizyonu olarak bunu özel haber olarak vermiştik. Ve İzmirli vatandaşlar bu konuda çok tepkili. Siz de gördünüz haberimizi. Ve siz de duyarlı davranarak bunu meclise taşıdınız.
Evet.
Efendim biraz gelişmeyi alabilir miyiz sizden? Nasıl gelişti bu soru önergesi?
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Öncelikle çok önemli bir konuyu Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk Müzesi'nin İzmir gündemine taşınmasında göstermiş olduğunuz çabalardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi 2 yıldır Atatürk Müzesi restorasyon yapmak amacıyla kapatıldı ve restorasyon yapılıp 2013 yılında, yani bu yılın içerisinde de tekrar yurttaşlarıyla buluşacaktı. Fakat aradan 2 yıl geçmiş olmasına rağmen ne yazık ki Atatürk Müzesi kapalı olması hala daha devam ediyor ve ne zaman açılacağı, ne zaman restorasyon yapılacağı ile ilgili herhangi bir karar yok. İzmirliler ve dışarıdan gelen vatandaşlarımız haklı olarak bu tarihi müzeyi gezmek, dolaşmak ve içeride bulunan eserleri izlemek istiyorlar. Ama 2 yıldır bu müzenin kapısı kapalı ve ne olacağı bir türlü meçhuldür. O nedenle ben İzmir'deki değerli yurttaşlarımızın ve Sky'da görev yapan arkadaşlarımızın da istek ve teşvikiyle bir süredir peşinde olduğum bu konuyu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıdım ve bir Kültür ve Turizm Bakanı Sayın Ömer Çelik'e bu konuda bir soru önergesini verdim. Şimdi yanıtlanmasını bekliyoruz. Ama ondan önce önümüzdeki hafta Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bütçesi 2014 yılı bütçesini görüşeceğiz.
Evet.
Ve ben bu bütçede tekrar bu konuyu orada gündeme getireceğim. Ve neden 2 yıldır Atatürk Müzesi'nin, İzmir Atatürk Müzesi'nin neden kapalı olduğunu, neden restorasyonun bir türlü gerçekleştirilmediğini ve hizmete açılmadığını bu konuları kendisine canlı olarak da soracağım. Bu yüzden Sky TV'nin göstermiş olduğu bu duyarlılıktan dolayı kendilerine, size ve tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim ama şimdi soru önergesinde bir madde var ki proje aşamasının bu kadar uzun sürmesinin sebebi nedir? Amaçlanan müzenin restorasyonu mudur yoksa müze yerine başka bir tasarrufta mı bulunulacaktır?
Alo?
Bir AVM mi proje gündemde gibi bir soru var. Sizin bu konuyla ilgili efendim bir çekinceniz mi var?
Evet.
Böyle bir şey olabilir mi? Sonuçta bu İzmir'in tarihi sembollerinden bir bina.
Yani şimdi böyle bir tarihi bir yerin ne yapılacağı belli değil.
Evet.
Şimdi AKP iktidarının 11 yıllık dönemde yani hemen hemen kamu arazilerinin veyahut da bu tip tarihi yerlerin yok edildiğini ve onların yerine AVM yapıldığı ile ilgili yaşadığımız bir süreç var.
Peki böyle bir tarihi bir yere böyle bir müze yapılabilir mi? Yapılmaması gerekir. Örneğin mesela Ankara'da Atatürk Orman Çiftliği, Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bizzat vasiyeti var. Ama bu vasiyet bile çiğnendi ve oraya şimdi Başkanlık Sarayı adı altında bir başbakanlık binası yapıldı. Devasa bir inşaat yapılıyor oraya. Yani tam ormanın içerisinde ağaçlar katledilerek oraya bir başkanlık binası yapılıyor. Başbakanlık binası yapılıyor. Şimdi dolayısıyla ve 3. köprü, 3. havaalanı ve otoyollar diye de bizim birçok ormanlarımız ve yeşil alanlarımız katlediliyor. Dolayısıyla bu kadar katliam olunca şimdi 2 yıldır da burası açılmaz mı? Bir çivi çakılmaz mı? Restorasyon başlatılmaz mı? Ve niçin başlatılmıyor? İster istemez insan aklına bir takım kaygılar ve kuşkular, endişeler geliyor. Yani ne hesapları yapılıyor? Burası da yıkılacak, yerine AVM mi yapılacak, bir alışveriş merkezi mi yapılacak, ne yapılacak? Bunlarla ilgili ciddi endişeleri ve kaygıları taşıyoruz tabii ki. Ama bunu da önümüzdeki hafta içerisinde Sayın Bakan buraya meclise geldiğinde kendisine bizzat bunu soracağım ve bunların cevaplarını da Sky TV'ler özel olarak sizden bunu da paylaşacağım.
Evet. Peki efendim Sayın Ömer Çelik'ten nasıl bir cevap bekliyorsunuz? Sanıyorum mecliste büyük bir ses getirecek bu. Peki AK Parti kanadından nasıl bir tepki bekliyorsunuz?
Evet. Yani şimdi ben tabii soruyu sordum. Cevap gelmesi gerekiyor.
Evet.
Cevap gelmediği takdirde önümüzdeki hafta Sayın Bakan buraya gelecek ve Kültür ve Turizm Bakanı'nın bütçesini konuşurken bizzat kendisine bunu bir kez daha canlı olarak soracağım.
Evet.
Orada ne cevap verecek? Nasıl bir sürecin çalıştığını bize bilgi olarak vermesi gerekiyor. O bilgileri ben sizinle paylaşacağım. Dolayısıyla şimdiden Ömer Çelik ne cevap verecek, nasıl bir yanıt verecek onu bilemiyorum.
Peki o zaman efendim gelişmelerle tekrar sizinle birlikte olacağız, öyle diyelim.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim bunu gündeme taşıdığınız için. Ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim. Biz de konunun takipçisi olacağız Sky Televizyonu olarak.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz efendim. İyi akşamlar diliyoruz.
Sağ olun.
Hoşçakalın. Evet değerli izleyenler, Sayın Musa Çam'dan, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Musa Çam'dan bu şekilde bu soru önergesinin ayrıntısını aldık. Sıradaki haberimize devam edelim efendim. İzmir'de 3 genç yaptıkları tehlikeli hareketlerle hem yayaları hem de sürücüleri korkuttu.